Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Nisan Cuma, haftanın son işlem günü. Piyasalarla ilgili önemli gördüğüm gelişmeleri, haberleri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Önümüzdeki hafta Salı günü 23 Nisan tatil arkadaşlar. Piyasalar kapalı olacak. Bundan dolayı bugün yapacağınız işlemlerin takası önümüzdeki hafta çarşamba günü gerçekleşmiş olacak. 20 şirket bilançosunu açıkladı. Bunları da özet bir biçimde sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi bu sabah ABD medyası İsrail'in İran'a misilleme saldırısı başlattığını duyurdu. İran medyası ise İsfahan kentinde havaalanı yakında patlamalar olduğunu açıkladı. İran Devlet Televizyonu İsfahan semalarında 3 insansız hava aracı gözlendi. Hava savunma sistemi aktif hale geldi ve hava savunma sisteminin de bu insansız hava araçlarını havada imha ettiğini açıkladılar arkadaşlar. Konuya dair haber akışı bugün tabii ki piyasalarda risk iştahında belirleyici olacaktır. Gün içinde gelecek yeni haberlere göre piyasa hareketlenebilir. Olumsuz haber akışı ve jeopolitik risklerin artması borsada risk iştahını azaltırken güvenli liman talebinin artması da altına olan talebi bugün artırabilir. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda risk iştahı çoğunlukla negatif arkadaşlar. ABD vadelileri %1 civarında eksi işlem görüyor. Asya piyasalarında Hong Kong %1.2 civarı eksi, Japonya %2.4 civarı eksi, Çin'de %0.4 civarı satıcılı yani eksi işlem görüyor. İç tarafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezervleri bayram haftasında artış gösterdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre brüt rezerv 12 Nisan haftasında 128.4 milyar dolar oldu. Bir önceki hafta brüt rezervler 126.9 milyar dolar seviyesindeydi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, IMF ve Dünya Bankası'nın düzenlediği olağan bahar toplantılarına ABD'de katılıyorlar. Bu toplantılarda uygulanan program ve enflasyon ile mücadelede kararlı duruş mesajları yabancı yatırım kuruluşlarına ilk ağızdan iletiliyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ayrıca 22 Nisan'da yani önümüzdeki pazartesi günü de New York'ta ayrı bir yatırımcı toplantısına da katılması bekleniyor. Son gelen ABD TÜFE verisinin beklenti üstü gelmesi sonrasında faiz indirimi konusunda Avrupa Merkez Bankası'nın daha önce davranacağı yönünde piyasada bir beklenti oluştu. Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin de çoğu da Haziran ayında ilk faiz indiriminin olacağı yönünde açıklamalarda bulunuyorlar.
Şimdi en son açıklanan finansalları şöyle özet bir biçimde sizlerle paylaşacağım. Selçuk Gıda 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 40 milyon 345 bin TL oldu. 2022'de şirketin net karı 82 milyon TL idi. Eurotrend yani Etyat 2023 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem zararı 18 milyon 509 bin TL oldu. 2022'de şirketin zararı 32 milyon 477 bin TL idi. Eurotrend Kıymet 2023 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem zararı 18 milyon 470 bin TL. 2022'de şirketin zararı 31 milyon 930 bin TL idi. Turcas Petrol 2023 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem karı 369 milyon TL. 2022'de şirketin net karı 768 milyon 945 bin TL idi. Edip Gayrimenkul finansallarını açıkladı. Edip Gayrimenkul 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 1 milyar 861 milyon TL. 2022'de şirketin net karı 1 milyar 41 milyon TL idi. Rubenis Tekstil 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 52 milyon 765 bin TL. 2022'de şirketin net karı 4 milyon 493 bin TL idi. Yunsa finansallarını açıkladı. Yunsa 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 544 milyon TL. 2022'de Yunsa'nın net karı 542 milyon TL idi. Pasifik Gayrimenkul 2023 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem karı 1 milyar 10 milyon TL. 2022'de Pasifik Gayrimenkul'ün net karı 6 milyar 126 milyon TL idi. Çimentaş 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 881 milyon TL oldu. 2022'de Çimentaş'ın net karı 539 milyon TL idi. Safkar Ege Soğutmacılık finansallarını açıkladı. Şirketin 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 78 milyon 997 bin TL. 2022'de Safkar'ın net karı 57 milyon 523 bin TL idi. Tatlıpınar Enerji finansallarını açıkladı. Tatlıpınar Enerji 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 591 milyon TL. 2022'de Tatlıpınar Enerji'nin net karı 581 milyon TL idi. Doğan Burada 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönemi zararı 6 milyon 731 bin TL. 2022'de Dobur'un zararı 11 milyon 198 bin TL idi. Ünlü Yatırım Holding 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 36 milyon TL. Ünlü Yatırım Holding'in de 2022'de zararı 23 milyon 463 bin TL idi.
Temapol Polimer 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 19 milyon TL. 2022'de Temapol'un karı 32,5 milyon TL idi. Karsan finansallarını açıkladı. 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı Karsan'da 636 milyon TL. 2022'de Karsan'ın zararı 205 milyon TL idi. Pasifik Gayrimenkul 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 1 milyar 9 milyon TL. 2022'de Pasifik Gayrimenkul'ün karı 6 milyar 126 milyon TL idi. Yeşil Gayrimenkul 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 1 milyar 722 milyon TL. 2022'de şirketin net karı 5 milyar 159 milyon TL idi. Yeşil Gayrimenkul'ün konsolide olmayan net dönem karı 2023'te 1 milyar 692 milyon. 2022'de bu rakam 5 milyar 26 milyon TL idi. Çimbeton finansallarını açıkladı. Şirket 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 82 milyon TL. 2022'de şirketin net karı 72 milyondu. Alarko Holding son finansallarını açıklayan şirket. Alarko Holding'in 2023 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 6 milyar 625 milyon TL oldu. 2022'de şirketin net karı 16 milyar 706 milyon TL idi. Alarko Holding'in finansalları ile ilgili ayrı bir video sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yönetim kurulundan önemli açıklamalar var. Bunları bugün muhtemelen birazdan kanala yükleyeceğim. Şimdi kar payı ödemeleri var şirketlerle alakalı. Anadolu Efes 2023 için pay başına 2 TL 115 kuruş nakit kar payı ödemesine 28 Mayıs'ta başlayacağını duyurdu. Sigorta şirketlerinin AGESA ilk çeyrekte prim üretim rakamını açıkladı. İlk çeyrekte şirket 3 milyar 220 milyon TL'lik prim üretimi gerçekleştirmiş. Sigorta şirketlerinde rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. Özellikle bunu her gün sizlere vurguluyorum. Şirketimizin 1 Ocak 2024 31 Mart 2024 dönemine ait prim üretimi hayat dalı 3 milyar 140 milyon TL, hayat dışı 77 milyon 228 bin TL olmak üzere toplamda 3 milyar 217 milyon TL olarak gerçekleşmiş olup geçen yılın aynı ayına göre prim üretimimiz %51 oranında artış göstermiştir. Yani sigorta şirketleri özellikle faizlerin yüksek olduğu bu dönemde yatırımcılarına ciddi anlamda kazandırdılar. Bakın bankalar ve sigorta şirketleri faizlerin özellikle artmaya başladığı dönemden itibaren ciddi anlamda primlendiler. Şimdi temettü ödemelerinde bayağı bir şirket var arkadaşlar. Bunları sizlerle bu videoda paylaşacağım.
Öncelikle şunu sizlere aktarayım. BIST Temettü ve BIST Temettü 25 endekslerinde 1 Mayıs 2024 ile 31 Temmuz 2024 dönemi için aşağıda belirtilen değişiklikler yapıldı. Yani şirketlerde değişiklikler yapıldı. Mesela BIST Temettü endeksine alınacak paylar Şeker Finansal Kiralama olacak. BIST Temettü endeksinden çıkarılacak paylarda FM, İzmit Piston ve Türk Prizman Kablo. Bunlar BIST Temettü endeksinden çıkarılacak. BIST Temettü 25 endeksine alınacak paylarda Mavi Giyim ve Vestel Beyaz olurken çıkarılacak paylar Coca-Cola İçecek ve Ege Endüstrisi BIST Temettü 25 endeksinden çıkarılacak. Yedek paylarda Akçansa, Eczacıbaşı Yatırım ve Logo Yazılım olarak belirlenmiş. Bunlar tabii ki 1 Mayıs 2024 31 Temmuz 2024 dönemi için yapılacak değişiklik. Şimdi temettü ödeyecek şirketleri şöyle sizlerle paylaşacağım. Panelsan 2023 yılı karından pay başına 0.69 TL net nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Panelsan'ın olağan genel kurul toplantısı da 13 Mayıs'ta yapılacakmış arkadaşlar. Ege Profil 2023 yılı karından pay başına 6 TL 11 kuruş net nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacak. Ege Profil'de de olağan genel kurul toplantısı 17 Mayıs'ta yapılacak. Beyaz Filo'da 2023 yılı için pay başına 0.099 TL nakit kar payı ödemesine 22 Nisan'da başlayacağını duyurdu arkadaşlar. Şimdi Koç Holding kar payı ödeme tarihi 24 Nisan 2024 olarak belirlenmesine karar verdi. Koç Holding'de 1 TL nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak 7 TL 2 kuruş arkadaşlar. Gelecek Varlık Yönetimi de kar payı ödeme tarihini açıkladı. Kar payı ödeme tarihi 22 Nisan 2024 olarak belirlenmesine şirket karar verdi. Gelecek Varlık Yönetiminde 1 TL nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak 0.82 TL arkadaşlar. Şimdi halka arz olan şirket var. Bunu dün de sizlerle paylaştım. Çarşamba günü de paylaşmıştım. Çarşamba günü talep toplama başladı. Rönesans Gayrimenkul bugün de devam ediyor. Bugün son gün arkadaşlar. Halka arza katılmak isteyenler yatırım hesaplarını kontrol edebilir. Rönesans Gayrimenkul Yatırım AŞ'nin 1 TL nominal değerli paylar 135 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunuluyor. Bugün son gün dediğim gibi. Haftaya salı günü 23 Nisan tatil sebebiyle salı günü seans yapılmayacak.
19 Nisan yani bugün Cuma günü, yani bugün yapılan işlemlerin takası 24 Nisan 2024 Çarşamba günü gerçekleşecek. 22 Nisan Pazartesi tarihli işlemlerin takası da, yani haftaya pazartesi günü yapacağınız işlemlerin takası da 25 Nisan 2024 Perşembe günü gerçekleşecek arkadaşlar. Haftaya önemli gelişmelerden biri de 25 Nisan Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası saat 2'de, Türkiye saatiyle saat 14.00'da faiz kararını açıklayacak. Bakalım Merkez Bankası nasıl bir karar açıklayacak? Tat Gıda ile ilgili bir haber vardı. Bunu da sizlerle paylaşayım. Tat Gıda sos ve hazır yemek kategorilerinde 2025 yılı ilk yarısına kadar toplam 10 milyon euro yatırım yapacağını duyurdu. Şirketten KAP'a yapılan açıklamada şöyle denildi. Şirketimizin stratejik hedefleri doğrultusunda yurt içinde ve yurt dışında tüketici talebinin büyümesiyle yıla yaygın sürekli üretimi de destekleyen sos ve hazır yemek kategorilerinde 2025 yılı ilk yarısına kadar toplam 10 milyon euro yatırım yapılmasına karar verilmiştir. Söz konusu yatırımlar sos ve hazır yemek kategorilerinde kullanılan makine parkuruna yönelik olup bu kapsamda yapılacak yatırımlarla birlikte toplam pet şişe üretim kapasitesinin 75 milyon adet yıldan 120 milyon adet yıla, hazır yemek üretim kapasitesinin de 180 bin adet günden 230 bin adet güne çıkartılması hedeflenmektedir. Konuya ilişkin önemli gelişmeler de yatırımcılarımızla paylaşılacaktır denmiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar fazla haber var ki bunları sizlerle paylaşmaya, yetiştirmeye çalışıyorum. Bu yüzden bazen videolar uzun olabiliyor. Bazen de bunları ayrı ayrı videolarda uzamasın diye, yüklemek kolay olsun diye YouTube'a ayrı ayrı videolarla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Doğuş Oto'nun güzel bir temettü ödeyecek. Yani temettü verimi en iyi olan şirket olabilir ya da en iyi olan şirketlerden biri. Şöyle hatta Doğuş Oto'nun KAP'taki haberini sizlerle de paylaşayım. Hisse başına nette 36 TL 81 kuruş temettü ödemesi yapacak. Şimdi kar payı ödemelerine bugün başlıyor. 19 Nisan 2024 tarihi itibariyle başlanmasına ilişkin teklif Genel Kurul tarafından onaylanmıştı. Bugün başlıyor ama hesaplara gireceği tarih haftaya çarşamba günü 24 Nisan 2024'te hesaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Nette hisse başına 36 TL 81 kuruş temettü ödemesi yapılacak. Tabi bu temettü ödemelerinin endekse negatif bir etkisi oluyor. Endekste puan bazında negatif etkisi Doğuş Oto temettü ödemesinin 11.2 puan olacak arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim.
Yani endekste gün içerisinde baktığımızda 70 puan, 80 puanlık ya yukarı yönlü ya da aşağı yönlü bir düşüş oluyor genel itibariyle. Sadece Doğuş Oto'nun temettü ödemesinin endeksi etkisi 11.2 puan olacak arkadaşlar. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar arkadaşlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça ayrı video ile sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Borsaya yatırım yapıyorsanız da bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.